Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi şu anda benim yüz kamım var. Burada yüz cam nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Mobizen uygulamasına indireceğiz. Çok rahat bir şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen Mobizen'e girelim. Hemen girdik. Şimdi mesela yüz cam var burada, yüz cam. Etkin diyor. O engelli yazacak size. Buraya basın. Bakın şurada etkin diye bir şey var. Aa, yüzüm gitti bir dakika. Bakın şurada etkin yazısı var. Gördüğünüz gibi bakın. Dur şöyle şurayı şuna koyalım. Bakın şurada şunun üstünde arkadaşlar. O kapalı olacak sizde. Bunu açın. Bir de burada daire mi kare mi olduğunu siz belirlersiniz arkadaşlar. Şuradan ben kare yaptım. O yüzden kare gözüküyor. Tamam, hemen şuradan çıkalım. Hemen. Tamam. Arkadaşlar böyle yapılıyor. Sonra şu resmimi nasıl değiştirdim dersiniz. Siz de orada M yazıyor. Şu benim kuzenimin resminde M yazıyor. M yerine nasıl yapıyorduk? Bakın. Ha, burada. Bakın en üst değil de bak şuradan geldiğinde A, I, C, L seçeneği bakın şurada var arkadaşlar. Hemen oraya basıyorsunuz. Bakın şurada M yazacak. Bakın şurada artı yerinde resmi üstünde M yazacak. Hemen oraya tıklayıp ya fotoğraf çek diyorsunuz ya da şey yap diyorsunuz. Buradan da geliyorsunuz bu alt katmandan da kayıt sırasında ayar değiştirilemez diyor. Burada da büyüklüğünü ve küçüklüğünü, boyut büyüklüğünü ve küçüklüğünü gösteriyorsunuz şurada arkadaşlar. Hemen ay büyüttüm yanlışlıkla. Bak hemen basayım. Şunu şöyle koyalım. Dur tam köşeye şöyle. İşte böyle arkadaşlar. Sonra, ama şuradan sizinki şuradadır muhtemelen. Buradan hemen şöyle ayarlar kısmından yapacaksınız arkadaşlar. İşte buradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kanala like, abone olup kanala like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Ben şu an 3 tane Brawl Stars videosu çektim. Onlara da bakabilirsiniz. Tam 3 dakika yapmaya çalışıyorum. Hemen 3 dakika olsun. 5, 6, 57, 58, 9 ve 3 dakika. Tamam. Bay bay. Bir dakika kapatayım hemen. Şuradan. Bakın şuradan da duraklatıp açabilirsiniz. Ve şu anda fotoğraf çekebilirsiniz. Hemen şu kare.